Kapıcılar Kralı'ndaki oyuncuların şimdiki hallerini sizler için derleyerek bir video hazırladık. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizim için değerli olan düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler diliyoruz. Türk sinemasının en sevilen komedi filmlerinin başında gelen Kapıcılar Kralı filminin başrolünde Kemal Sunal yer alıyor. Her kesimden vatandaşın yer aldığı apartmanda yolunu bulmaya çalışan bir kapıcının hikayesinin anlatıldığı filmde Kemal Sunal'a Sevda Ferda ve Bilge Zobu eşlik ediyor. Türk sinemasının efsaneleri arasında yer alan Kapıcılar Kralı filmi, on dördüncü Antalya Film Festivali'nde en iyi ikinci film ödülü olmak üzere birçok ödüle sahip. Peki bin dokuz yüz yetmiş altı yılında çekilmiş olan bu filmin oyuncuları aradan geçen yıllarda nasıl değişti? bir. Kemal Sunal. Yeşilçam komedisi denilince akıllara gelen ilk isim olan Kemal Sunal, Kapıcılar Kralı'nda Kapıcı Seyit rolüyle gönüllerimizi bir kez daha kazanmıştı. Lisesinde bulunan felsefe öğretmeni Belkıs Bakır'ın Kemal Sunal'ı Müşfik Kenter'le tanıştırmasıyla başlayan bu oyunculuk serüvenine birçok başarılı yapım sığdırmıştır usta sanatçı. Kemal Sunal hayatı boyunca seksen iki filmde rol aldı. Uçak fobisi olduğu bilinen ve hayatında daha önce hiç uçağa binmeyen Sunal, üç Temmuz iki bin tarihinde Balalayka adlı filmin çekimleri için Trabzon'a gitmek üzere bindiği uçakta kalkıştan hemen önce geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. üç Temmuz iki binde aramızdan ayrılan Kemal Sunal'ın akıllarımızda kalacak son hali. iki. Bilge Zobu. Kapıcılar Kralı'ndaki Albay Zafer karakteriyle milyonların kalbine kazınan bin dokuz yüz otuz iki doğumlu olan Yeşilçam'ın sevilen yüzlerinden Bilge Zobu, iki bin altı yılında şehir tiyatrolarından emekli oldu. Bilge Zobu, tiyatro çalışmalarının yanı sıra birçok sinema ve televizyon filminde oynadı ve seslendirme yaptı. Kapıcılar Kralı, Baba Bizi Eversene, Ah Güzel İstanbul, Tosun Paşa ve Hababam Sınıfı en bilinen filmleri arasında. Usta oyuncu iki bin altı yılında emekli olmasına rağmen çeşitli projelerde konuk oyuncu olarak yer aldı. iki bin yedi yılında Beyaz Melek'te Yaşar Hoca karakterine can verdi. Oyuncu şimdi Balıkesir'in Erdek ilçesinde yaşıyor. üç. Sevda Ferda. yetmişli yılların beğenilen yüzleri arasında yer alan Sevda Ferda, efsane sanatçı Kemal Sunal'ın başrolünde yer aldığı Kapıcılar Kralı filminde Mahir'in suç ortağı olan apartman sakiniyle izleyicilerin karşısına çıkmıştı. Asıl adı Lütfiye Dumrul olan ve şimdilerde yetmiş yedi yaşında olan usta oyuncu, o yıllarda hayranlarının yoğun ilgisiyle karşı karşıyaydı. Oyunculuk hayatı boyunca Müşfik Kenter, Tarık Akan ve Kemal Sunal gibi büyük isimlerle oynama şansı yakalayan Ferda, seksenli yılların sonlarında modacılık da yaptı fakat pek uzun sürmedi.
bin dokuz yüz doksanlarda Gizli Yüz ve Ağır Roman gibi sinema filmlerinde, iki binlerde ise Aşkın Dağlarda Gezer, Berivan ve Yaprak Dökümü gibi televizyon dizilerinde rol aldı. Son olarak iki bin on bir yılında Bul Beni adlı sinema filminde oynayan Ferda, yakın bir zamanda yeni bir projede olacağının ipuçlarını vermişti. Ancak usta oyuncudan ses çıkmadı. Şarkıcı Emel Müftüoğlu'yla bir araya gelen Sevda Ferda, son görüntüsüyle dikkat çekti. Müftüoğlu, usta sanatçıyla fotoğrafını bir efsaneyle fotoğraf çektirdim. Müthiş bir zeka ve öyle tatlı ki notuyla paylaştı. dört. Şevket Altuğ. Kapıcılar Kralı'nın sarhoşu olarak tanıdığımız Şevket Altuğ'un ise bin dokuz yüz altmış iki yılında başladığı ve başarıyla sürdürdüğü oyunculuk hayatını iki bin iki yılında tamamladığı söylenilebilir. Baba dizisindeki Fiko rollerinin dışında birçok filmde rol almıştır. on bir kez Altın Portakal Sinema Ödülü alarak sinema tarihine adını kazımıştır. Şevket Altuğ son olarak iki bin iki iki bin üç yayın döneminde yayınlanan Unutma Beni adlı dizide bir hırsızı canlandırdı. Türkiye'de önemli isimlerden biri olan Şevket Altuğ ortalarda gözükmüyor. Dizileri, sinema filmleri, replikleri ve oyunculuğuyla milyonların sevgisini kazanan Şevket Altuğ, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında evlendiği kendisi gibi oyuncu olan Jale Altuğ ve iki çocuğuyla Datça'da sakin bir hayat yaşamayı tercih ediyor. beş. Hüsnü Yıldız. Yeşilçam'ın efsane filmi Kapıcılar Kralı'nda Seyit'in oğlu rolünü canlandıran "Ya Buba ders çalışıyorum" repliğiyle hatırladığımız İbrahim, şimdi ne iş yapıyor, İyi mi görünüyor dersiniz? bin dokuz yüz yetmiş altı Zeki Ökten yönetmenliğinde çekilen Kapıcılar Kralı'nda Seyit'in oğlu İbrahim rolüyle tanımış olduğumuz Hüsnü Yıldız, gerçek hayatta da filmin geçmiş olduğu apartman görevlisinin oğluydu. Eski Türk filmi Kapıcılar Kralı'nda Seyit'in oğlu rolünü canlandıran İbrahim karakterine bir de şimdi bakın. altı. Sevil Üstekin. Kapıcılar Kralı'nda Hacer karakteriyle milyonların dikkatini çeken Sevil Üstekin, son görüntüsüyle herkesi şaşırttı. bin dokuz yüz altmış dokuzda Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı oyunuyla profesyonel oldu. Bizim Tiyatro, Gazete Tiyatrosu, Ali Poyrazoğlu Tiyatrosu, Gülriz Sururi, Engin Cezzar Tiyatrosu, Nisa Serezli, Tolga Aşkıner Tiyatrosu, Dostlar Tiyatrosu, Şan Tiyatrosu, Dormen Tiyatrosu'nda çalıştı. Kemal Sunal'la Kapıcılar Kralı filminde oynadı. bin dokuz yüz yetmiş altı yılından itibaren sinema filmlerinde rol aldı. Şabanoğlu Şaban, İyi Aile Çocuğu, Garip filmlerinde de oynadı. bin dokuz yüz doksan iki yılında Mahallenin Muhtarları dizisiyle dizilerde oynamaya başladı. Mahallenin Muhtarları dizisinde on yıl süreyle Müzevir Müzeyyen karakterini canlandırdı. Mahallenin Muhtarları dizisinden sonra da Koçum Benim, Erkek Sen Seyret, Memur Muzaffer dizilerinde rol aldı. iki bin on yılında T R T ekranlarında yayınlanmaya başlayan Yerden Yüksek dizisinde Ülfet Nine rolünü canlandırmıştır.
yedi. Güler Ökten. Kapıcılar Kralı'nda Fehmi'nin eşi olarak tanıdığımız Güler Ökten, yıllar önce verdiği bir röportajda "Güzel olmadığım için hiç başrol oynamadım" demişti ama güçlü oyunculuğuyla izleyenleri ekrana kilitliyor. Ökten, Yaprak Dökümü dizisindeki kötü kalpli kaynana Cevriye Hanım'la hafızalarda yer etmişti. Ardından Leyla ile Mecnun dizisinin kadrosunda yer alan Gülen Ökten'in son hali. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.